Selam çiçeklerim. Bugün avakadomuzu köklendirmenin on dördüncü günü. Evet, bugün ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Suyumuz gayet iyi durumda. Suyumuzu da değiştirmiyoruz. Olduğu gibi kalıyor. Böyle bakıyoruz, bekliyoruz. Zaten dün altına bakmıştık. Bugün bakmamıza gerek yok. <laughs> Çıkan bir şey de olmamıştır. Evet. <laughs> Bonim de bekliyor. Ta karşıda. <laughs> Boni deyince nasıl bakıyor? Evet. Yani böyle sadece bakıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Ee, mutlaka ve mutlaka bir böyle güneş alması da lazım. Bunu unutma. Tamam mı? İşte bu. Senin de avokadon olacak. Çok güzel avokadoların olacak. <laughs> Evet, benim de. Bakalım ilk önce kiminki çıkacak. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.